Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha demin Brawl Stars çekiyordum. Kayıt durdu. Roblox çekiyordum. Kayıt durdu. Ne çekeyim bilmiyorum. Ee, size Minecraft'ta çok güzel bir şey göstereceğim. Minecraft'ta ben gezi yaparken tablette de yanıma almıştım. Orada biraz Minecraft'a baktım. Minecraft'ta gerçekten çok güzel bir şeyler yaptım. Abi bakın şimdi gidiyoruz. Ben yeni bir harita oluşturdum. T Y Y beş diye. Bu haritayı kendi çabalarımla yaptım. Geri uzun sürdüğü için zaten tableti ben elimden bırakmadım, hiç düşünmedim. Yani hiç bırakmadığım için öyle bir kastım ki madenleri in, in, in elmas doluydu benden. Oh hadi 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 açıl açıl açıl. Bu arada bir, biraz boğazım kötü, sesim gelmiyor olabilir. Mesaj atıp durmayın ya. Ya Galaxy Story'ymiş. Kafa topuymuş. Mış mış mış. Uf, hadi bakalım başladık. Hmm, İlk önce kapım zombi dayanmış. Hemen bir yatalım. Gece mi uyuyacağız? Burada benim tavuklarım var. İneklerim de burada. Evin içine bundan yaptım. Bunları çok seviyorum. Yumurta, her gün yumurta atıyorlar. Hiç ben bir zor yaptım. Burada bir sürü yemeğim var. Şunlardan da yaptım. Biliyorsunuz ki killerden bunlar çıkıyor. Ben killeri pişirerek bunlardan yaptım da. Sana ne oluyor oğlum? Elindekine bak. Arkasında bir tane dev var. Bunlar yirmi de alem. Bunu da yaptım bu arada. Burada da bir sürü yumurta falan var. Odun var. Bu e, çağır balçık diyor. Bunu bir yerden bu, nasıl bulduğumu bilmiyorum. Bir şekilde buldum bunu da. Nasıl bulduğumu da ben bilmiyorum. Bir şekilde buldum çağır balçık. Onu bir buldum. Şunu alıp kötü şurada da e, ben koyayım dedim. Baktım bunlar içinden bunlar falan çıktı. Burada da yumurtalar var. Burada çok önemli şeylerim var. Orada gerçekten çok önemli. Burada elmaslarım var. Madende bu kadar çok gezmiştim. Orada full madende gezdim. Burada da inek buldum. İneği nasıl buldum derseniz hiç sormayın. Bence çok zor. Balçığı da buraya koydum. Bazen bunu kırıyorum.
Evimizin dışını daha gösteremedim yaratıklardan dolayı. Bir dakika dur. Bunları öldüreceğim. Benim kılıcım neredeydi abi? Aha burada. yedi hasar. Şimdi dur. Setimiz tamam mı? Tamam. Setimiz. Kapıyı açtık. Gelsinler bakalım. Verdi yalnız ha. Kılıcı verdi. Abi niye, siz niye bu kadar çok türüyorsunuz? Evimiz gördüğünüz gibi maden yaptım. Burayı tuğla koydum. Bunu biraz salaklığımın yüzüne yaptım. Evimiz madenden. Bugün sizle beraber şuralardan gideceğiz. Bu her yere yatak koydum. Tavukların arasında bazı biraz yatak koymuştum. Bunları geri aldım. Yumurta al. Çekilin siz de. Bunlar, bunlar benim eski X P kasım makinem. Farm yapabilir miyiz? Farm yapar mıyız bilmiyorum. Tohum nerede ya? Ha burada. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tohumumuzu alalım. Dedim bir sorun oldu. Ne oldu anlamadım ben şimdi. Dur. Şöyle çekiyorum ben bunları. Abi nasıl verdiniz böyle? Full yumurta verdiler. Bak abi ben şuralara da kapı koydum ha. Çekil. Oğlum çekilin lan. Şunlar da girsin lan. Deli misiniz? Manyak mısınız? Anlamıyorum ki. Şşt. Gelin abi siz de girmeyin oraya, gelin gelin. Bunların hepsini de büyüttüm ben. Arkadaşlar sessiz olabilir. Çünkü bunları beslerken biraz korkacağım. Girin. Abi niye bekliyorsunuz? Tamam dur bak, çıkanı keserim. Çıkanı keserim. Yemin ederim ki çıkanı keserim. Çıkanı keserim. Çıkanı keserim. Orası nasıl açıldı? Çıkanı keserim dedim ben size değil mi? Çıkanı keserim. Çıkanı keserim. Nereye kaçıyorum? Çıkanı böyle keserim.
Minik tavuklar oluyor. Onları ben öldürmüyorum. Bakalım. Bunlar evin içine atıyorum. Bunlar minik tavuklar çıkar diye düşünüyorum. Atalım atalım. Minik tavukları dışarıda gezdiriyorum biraz. Buna geldi. Geldi. Onlar oraya açıyorum, kendilerinden kendiliğinden giriyor. Minikler biraz akıllı. Abi hiç mi çıkmadı? Bir tane. Oha! Yuh be! Hemen tohumu açıyorum. Geliyor. Geldiler. Onları biraz böyle gezmeye çıkartıyorum. Buraya kim yumurta attı? Yumurtayı kırdık. Gelin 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 gelin. Basıyorum biraz bunlara da. Çekilin be. Şu an. Hayır, tohumu kapatmamam lazım benim. Tohum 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 tohum. Yoksa kaçarlar. Gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin. Tohumu kapattım. Bu ne? Girin eve, girin girin girin. Hadi evimize bakalım. Biraz gezdirdik işte. Daha ne istiyorsunuz? Bir tane tavuk eti, tüy, on bir tane de şundan gelmiş. Bunları da hemen bir kıralım. Bunlardan çıkar bir tane tavuk diye düşünüyorum. Hiçbirinden de çıkmadı. Neyse. Biraz inek çağıralım mı? Şuraya biraz inek lazım. İneklerimiz az, çok az. Vay ben senin inek ya. Bunu keseceğim mi? Gel. Demir kılıç da keseceğim seni. Sen demir hak ediyorsun. Hoppala, deri verdi lan. Deri verdi adam. Tohumları beslemek için ben burada kalsın yerim. Bak açıyorum. Şunu da görüyor musun? Şunlara bak asıl. Asıl şunlara bak. Bak şimdi. Şimdi bunu kapatacağım bir dakika. İnekler birbirlerini öldürüyor. Şimdi buğdayı aldım ya. Bak hoppa. Hoppa.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Yavaş yavaş. Abi yavaş al. Kendin ye, ben, ben niye veriyorum ağzına? Al. Ne yapıyorsunuz? Çekilin lan siz, yeter. Vermiyorum size. Vermiyorum bir şey, vermiyorum. O tavuklar çıkmaya can atıyorlar. Biraz şalter yaptım beş tane. Şalter. Hoppala. Bunları böyle koyuyorum tavuklar çıkamasın diye. Kapının önüne bir tane koydum mu çıkamıyorlar. Bak şimdi. Bir tane kaldı, bir tane de şuraya koyuyorum. Şu yandan gelirler de. Geri dönüyorlar. Şalter. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Yine de. Hop. Abi ama e, onların şu kapının önündekini kıramam. Altın havuç. O gerçekten çok. Onu ben kendim yaptım. Hoppa. Sadece geceden. Ha. Ben gece gibi gördüm. Alta. Şu kılıç zaten demiri hiç sevmedim de. Abi ne yapıyorsun zombi ya? Deli zombi. Yemin ederim zombi eline şey almış, demir kılıç. Ama içi bomboş. Burada bir tane örümcek var. İskelet de çıktı. Oha, kaç kaç kaç. Zırhım gidiyor, zırhım. Kaç ilerle. Zırhım yok. Bu arada eğer kanalınız Ömer Pro olan kişi bu videoyu izliyorsa şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Videolarını çekerken bence sesini, oyunun sesini kıssın. Çünkü ben sesini duyamıyorum. Sesini duyamıyorum ve sadece oyun sesi duyuyorum ve kulaklarım patlıyor. O yüzden oyun yaparken sesini kıssın diye öneriyorum buradan da ona. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu videoya iki üç like ve e, zaten bir like'ını ben kendime atıyorum. iki görüntüleme gelsin yeter. Yani siz sekiz gör, yani sekiz yapıyorsunuz, on yapıyorsunuz, on beş yapıyorsunuz, yirmi üç yapıyorsunuz. Siz adamsınız. Bu videomuz bu kadar olsun ama bir dakika. Dur dur dur. Video bitmedi, video bitmedi. Altın avuç yemeden video bitemez. Yiyelim. Full doyurdu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi bu videoya iki like ve istediğiniz kadar görüntüleme atın yeter. iki like'tan fazla atabilirsiniz. Bay bay.